Merhaba arkadaşlar. En Fizik'e hoş geldiniz. En son mekanik enerji korunumunu işlediğimizde iki sorumuz çıkmamış galiba arkadaşlar. Hemen oradan devam ediyoruz. Çözeceğimiz o iki örneği tamamlıyoruz. Yeni konumuza geçeceğiz ondan sonra. Şöyle bir sorumuz vardı arkadaşlar son videomuzda. Bir tane eğik düzlemimiz var. Hangi aralıklar kesin sürtünmelidir diye soruyoruz sevgili arkadaşlar. Hangi aralıklar kesin sürtünmeli? Şimdi burada nasıl bakacağız? İlk hızsız bırakılan bir cismimiz var. İlk hızsız bırakılan bu cisim her bir aralıkta aşağı inerken ne yapıyor arkadaşlar? Potansiyel enerji kaybediyor, kinetik enerji kazanıyor. Bakalım ilk aralıkta MGH kadar potansiyel enerji kaybetmiş. İkinci aralıkta yine MGH kadar. Üçüncü aralık yine MGH kadar. Dördüncü aralık yine MGH kadar. Potansiyel enerji kayıpları eşit. O zaman ben bu aralıklardaki kinetik enerji değişimlerine bakayım arkadaşlar. İlk durumda bakıyorum K noktasındaki kinetik enerji. İlk hızsız bırakıldığına göre bu cisim K noktasındaki kinetik enerjisi 0 arkadaşlar. Buraya E eşittir 0 diyelim. Devam ediyorum. L noktasındaki kinetik enerjisine bakalım arkadaşlar. L noktasında cismin hızı var. V hızıyla L noktasından geçiyor. O zaman L noktasındaki kinetik enerjisine 1 bölü 2 m v kare dersem, yani bu aynı cisim olduğu için ben burada direkt V kareleriyle orantı kurarsam arkadaşlar L noktasındaki hızına E diyeyim. M noktasındaki hızına geldim. V kare olacak. V kare ile doğru orantılı. Burada da 1 bölü 2 mv kare. Burada da 1 bölü 2 mv kare. O zaman burada da kinetik enerjisi E. Geldim N noktasına. N noktasında 2V hızıyla geçiyor arkadaşlar. 1 bölü 2 M, 2V'nin karesi 4V kare. Yani ne demiştik biz? Hızların karesiyle orantı kuracağız demiştik arkadaşlar. V kareye E dediysem 4V kare kaç olacak? 4E olacak N noktasındaki enerjimiz. P noktasındaki enerjiye bakıyorum arkadaşlar. 3V'nin karesi 9V kare. 9V kare içinde ne diyeceğim arkadaşlar? Burada da 9E'lik bir kinetik enerjimiz var.
Şimdi bakın neye bakalım dedim arkadaşlar ben? Kinetik enerji değişimlerine ya da burada neye baktık arkadaşlar? Potansiyel enerji değişimine. Potansiyel enerjiden kayıp her bir aralıkta eşit. Bakalım kinetik enerjiden kazanç ne durumda arkadaşlar? Ona göre sürtünmeyi yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar K ve P arasındaki bu enerji döngüsü, kinetik enerji döngüsünü ben şöyle okuyorum. K'dan L'ye gelirken ne kadarlık bir hız değişimi var? Sıfırdan E olmuş, enerji değişimi E kadar. L'den M'ye E iken E olarak kalmış, enerji değişimi 0. M'den N'ye E iken kinetik enerjisi 4E olmuş, enerji değişimi 3E kadar. N ile P arasına bakıyorum. 4E'den 9E'ye çıkmış, enerji değişimi 5E kadar arkadaşlar. Şimdi okuyorum arkadaşlar şekli. Diyorum ki bu cisim K, P noktaları arasında en fazla 5E'lik değişime sahip olabiliyorsa bu 5E'lik değişime ulaşamadığı yerler sürtünmelidir. Bakın bu KP noktaları arasında cismin kazanabileceği maksimum enerji arkadaşlar 5E. Bakın 5E'ye kadar enerji kazanabiliyor. 4E'den 9E'ye çıkmış. 5E kadar kinetik enerji kazanmış. Demek ki her bir aralıkta bunun aslında 5E kazanabilecek durumu var. Ama bunu kim engeller arkadaşlar? Yüzeyin sürtünmesi engelleyecek. Bakalım nasıl engelliyor? Şimdi KL arasına bakıyorum arkadaşlar. KL arasında bu cismin enerji değişimi ne kadar olmuş? E kadar olmuş. Ne kadara çıkabilirdi bu? 5E'ye kadar çıkabilirdi. Ama çıkamamış. E'de kalmış. O zaman en az 4E kadarı neye gitmiş arkadaşlar? Sürtünmeye gitmiş. LM arasına bakıyorum. Enerji değişimi ne kadar? 0. Ne kadara çıkabilirdi? 5E'ye kadar çıkabilirdi. Çıkamamış. Hiçbir değişim yok. Demek ki en az 5E kadar sürtünme var bu aralıkta. MN aralığına bakıyorum arkadaşlar. Ne kadar olmuş enerji değişimi? 3E. Kaça kadar çıkabilirdim ben? 5'e kadar çıkabilirdim. Demek ki en az 2E'lik bir sürtünme var MN arasında. Şimdi NP arasını bilmiyorum arkadaşlar. Buna soru işareti koyacağım. Neden? Çünkü bu NP arasında çıkabileceği en fazla enerji 5E olabilir.
Belki 7E'ye de çıkabilir, 10E'ye, 20E'ye de çıkabilir ama ben bu şekilden onu göremem. O yüzden NP arası sürtünmeli olabilir de olmayabilir de. Ama burada enerji değişimi en fazla olan yeri tutuyorum zaten arkadaşlar. En fazla olan 5E ise diğer yerlerde bu 5E'yi yakalayamaması bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Yakalayamadığı bu aralıklarda yüzeyin sürtünmeli olduğunu. Yani KL arası kesinlikle sürtünmeli, LM arası kesinlikle sürtünmeli ve MN arası yani KN dediğimiz aralığın tamamı sürtünmelidir arkadaşlar. NP aralığını bilemem. Bunun için bir şey söyleyemem. Ama bu 3 aralıkta 5E'ye ulaşamadığı için yüzeyler sürtünmelidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim şöyle bir sorumuz vardı. Sürtünmesiz sistemde cisim yayı en fazla kaç santimetre sıkıştırabilir dedik arkadaşlar. Sistem sürtünmesiz, altını çiziyorum. Sürtünmesiz bir sistemde 4 metre bölü saniye kinetik enerji ile bırakılan cisim yayı sıkıştırdığı zaman ne olur arkadaşlar? Cismin kinetik enerjisi yaydaki potansiyel enerjiye dönüşür. O zaman ne diyeceğim? Cismin kinetik enerjisi yayda depolanan potansiyel enerjiye dönüşüyor. Hemen yazıyorum. 1 bölü 2 m v kare eşittir 1 bölü 2 k x kare olacak demek ki. Bulacağım x yayın ne kadar sıkışacağı. 1 bölü 2'ler gitsin. Kütle 2. Hızımız 4. 4'ün karesi eşittir. K sabitimiz 3200 çarpı x kare. Evet, devam ediyorum. 2 çarpı 16 eşittir 3200 çarpı x kare. Buradan 32 geldi. Böldük arkadaşlar. Ne geldi? 1 bölü 100 eşittir x kare. X buradan ne gelir? 1 bölü 10 metre. Yani 0,1 metre. 0,1 metre bize santimetre olarak sormuş. Bu birimlere çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Santimetre olarak sorduğu için kaç santimetre sıkıştırabilir? 10 santimetre sıkıştırabilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Mekanik enerji ve korunumuyla ilgili çözeceğimiz ana örneklerimizi böylelikle tamamlamış oluyoruz.
Şimdi gelelim güç. Nedir acaba güç arkadaşlar? Şimdi bizim tanımımız birim zamanda yapılan iş. Birim zamanda yapılan işe güç diyoruz. Ama güç için yani şöyle güzel bir tanımımız var arkadaşlar. Hiç unutmayın. Atatürk'ün bir sözü gücü tam anlamıyla ifade eden bir cümledir. Ne diyor Atatürk? Biz az zamanda çok işler başardık. Az zamanda çok işler yaptık diyor. Bu tam olarak gücün tanımıdır arkadaşlar. O yüzden ben buraya şunu mutlaka yazdım. Az zamanda çok iş yapmaya güçlü olmak diyoruz arkadaşlar. Yani siz fizikte herhangi bir güç sorusu çözerken şunu bileceksiniz. Siz zamanla muhatapsınız. Zamana karşı iş yapıyorsunuz. Az zamanda çok iş yapıyorsunuz ve güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Fizikte güçlü olmak bu demek. Az zamanda çok iş yapabilmek güçlü olmak demektir. Yani bir nevi arkadaşlar bir işin yapılma hızını bize gösterecek. Şimdi hemen birimimize bakalım. Tanımımız neydi? Birim zamanda yapılan iş. Birim zamanda dediğimizde arkadaşlar biz her zaman birim olarak neyi ifade ediyorsak onu paydaya alıyoruz. Birim zamanda yapılan iş. Buna güç diyeceğim. Şimdi hemen işi açalım arkadaşlar. İşi biliyoruz artık, öğrendik. İş neydi? F çarpı X bölü T. Peki hemen bakıyorum. Burada benim tanıdığım biri var mı? Var. Tabii ki var. Çok iyi tanıdığımız biri var burada. X bölü T var arkadaşlar. X bölü T kimdi? Hız. Öyleyse güç için ben burada bakın kuvvete ve hıza bağlı bir ifade daha çektim arkadaşlar. F çarpı V de gücün ifadelerinden birisidir. Güç bulurken yapılan iş bölü zaman. Daha çok açtığımda F çarpı X bölü T, onu biraz da takla attırdığımda F çarpı V, bakın 3 tane farklı formül. Soruda hangi değerler varsa ona göre kullanacağız. Peki gelelim gücün birimine arkadaşlar. Gücün birimi nedir acaba? Formülü verdik mi hemen birim incelemesi yapıyoruz dedik arkadaşlar. Şuradan alalım. Eşittir. Kuvvetin birimi Newton. Yolun birimi metre. Zaman birimi saniye. Bakın geldi bize bir adet güç birimi. Neymiş? Newton çarpı metre bölü saniye. Biz bunu biraz daha takla attırabiliriz. Attıralım arkadaşlar.
Newton çarpı metre neye eşitti? Newton çarpı metre Joule eşitti arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? Buraya Newton çarpı metre yerine Joule dersem Joule bölü saniye. Bakın bir tane daha güç birimi bulduk arkadaşlar. Peki acaba bunun bir adı var mı fizikte? Var tabii ki. Joule bölü saniyeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Watt. Gücün birimi watt'tır. Eğer kilovatı watt'a çevirecekseniz 1 kilowatt 1000 watt'tır arkadaşlar. Bunu da şöyle sorularda kullanırız. 1 kilowatt 1000 watt'tır. Güç birimi Newton çarpı metre bölü saniye. Newton çarpı metre Joule'a eşit olduğu için Joule bölü saniye. O da watt'a eşittir arkadaşlar. Bu bileceğimiz temel birim bilgimiz. Şimdi buna bağlı olarak şunu konuşalım. Hani biz güç eşittir diye bulduk bunu hep arkadaşlar. Peki güç eşittir Joule bölü saniye. Bu da eşittir watt. Peki bizim günlük hayatta böyle çok karşılaştığımız bir ifade var arkadaşlar. Watt'la zamanı, watt saat ya da kilowatt saat olarak ölçülen şeyler var arkadaşlar. Nedir bunlar? Bakın watt ve zamanın çarpımı bize kimi veriyor? Joule veriyor. Peki joule neyin birimi? İşin ya da enerjinin birimi arkadaşlar. Siz elinize gelen bir elektrik faturasına baktığınız zaman elektrik faturasında ödeyeceğiniz miktar kilowatt saate göre yazar arkadaşlar. Kilowatt saat enerjinin temel birimidir. Daha önceki yıllarda bunu sormuşlar arkadaşlar. Güce gitmeyecek aklımız. Gücün birimi watt ya da joule bölü saniye ya da Newton çarpı metre bölü saniye. Watt saat ya da kilowatt saat, özellikle kilowatt saat kullanırız daha çok. Kilowatt saat enerji birimidir arkadaşlar. Enerji birimi. Evlerimizde elektrik ölçümleri kilowatt saat üzerinden yapılır. Yani enerji hesabıyla biz para ödemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bir yerde enerjiden ve güçten bahsediyorsak mutlaka verimden de bahsederiz arkadaşlar. Nedir verim? Verim az enerji ile çok iş yapmak bu sefer arkadaşlar. Bakın verimde kimle kimi kıyaslıyorum? İş ve enerji, bunlar hep birbirine benzer kavramlar ama bizim herhangi bir sisteme arkadaşlar bir verdiğimiz enerji vardır. Bir de sistemden aldığımız enerji vardır. Bu ikisi birbirinden farklıdır. Aradaki fark bize yapılan işteki verimi verecek sevgili arkadaşlar.
Elimizde bir makinemiz var, bir aletimiz var. İşte bir aletten aldığımız enerji, her zaman ona verdiğimiz enerjiden düşüktür. O yüzden hiçbir alet %100 verimle çalışmaz arkadaşlar. Bunun sebebi de sürtünmedir. Bu fark nereden kaynaklanıyormuş? Verimin azalmasından arkadaşlar. Sürtünme var. Sürtünme olduğu için verdiğim enerjiyle aldığım enerji aynı değil. Aradaki bu fark bize neyi oluşturuyor arkadaşlar? Verim ifadesini. Bir makine çalışırken ürettiği enerji farklı, aldığı enerji farklı. Aradaki bu fark verimdir diyoruz. Verimi genel olarak yüzde olarak ifade ederiz arkadaşlar. Verim için çalışan makinelerin mantığına göre pek çok şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Ne diyebilirim mesela? En çok kullanılan, en popüler formülümüz budur. Yapılan iş bölü harcanan enerji. Yani ben verimi fazla olan bir makineden bahsediyorsam bu makinenin az enerji harcayarak çok iş yapmasını isterim. Ya da herhangi bir sistem var elimde. Sisteme verdiğim enerji ve aldığım enerjiden bahsediyorsam verimi o şekilde de ifade edebilirim arkadaşlar. Ne dedik? Çünkü bu aradaki fark bize verimi verecek. Bunların oranı verim yüzdeliğini oluşturuyor. İster yapılan iş ve enerji cinsinden ifade ederim. İstersem sistemden alınan yararlı enerji ve çalıştırmak için verilen enerji, bunların oranını alırım. Yine çalıştırmak için verdiğimiz enerji zaten harcadığımız enerjidir. Sistemden aldığımız yararlı enerji de makinenin yaptığı iştir. Ya da güç cinsinden ifade ederiz. Alınan güç bölü verilen güç. Kitaplarda en çok bu geçer ama sorular en çok bu tarz hesaplamalarla gelir sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle bir basit örnek yapalım. Bir motor var elimizde. Motor 60 kilogramlık bir cismi 10 metre yükseğe çıkardığında elimizde 60 kilogramlık bir cisim var. Motor bunu nereye çıkarıyor arkadaşlar? 10 metre yükseğe çıkarıyor. Çıkarmak için ne kadar enerji harcamış? 24 kilojül enerji harcamış. Harcadığı enerjiyi verdiğimize göre arkadaşlar hangi birim formülünden bulacağım? Hangi verim formülünden? Yapılan iş bölü harcanan enerji. Peki yaptığım iş nedir arkadaşlar? Cismi yukarıya doğru kaldırıyorum. Yaptığım iş yer çekimine karşı yapılan iş, yani potansiyel enerji değişimi bölü harcanan enerji. Onu da vermiş bize 24 kilo jül olarak vermiş arkadaşlar. Benim bunu neye çevirmem lazım? Jüle çevirmem lazım. Hemen düzenleyelim. M 60 kilogram, G 10.
H 10 metre yükseğe çıkarıyorum. Bölü 24 kilojül. Kaç jül eder arkadaşlar? 1000 ile çarpıyorum. Hemen devam edelim. Ne olacak? Sıfırlarımızı götürelim. 3 0. Aşağıdan da 3 0 gitti. 6 bölü 24. Sadeleştirdiğimde 1 bölü 4 arkadaşlar. Bu da yüzdelik olarak nedir? 25 ile çarptığım zaman 25 bölü 100. Yani bu motorun verimi neymiş arkadaşlar? %25 verimle çalışıyor. Yani harcadığım enerji yapılan işi karşılamıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de nedir demiştik? Sistemdeki sürtünme. Sistemdeki sürtünmeden dolayı %100 verimle çalışan cihazlar yoktur gerçek hayatta. Ama bazı sorularda karşımıza gelebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim enerji kaynakları. Şöyle de kısaca bir sözel konumuz var. Enerji kaynakları kaça ayrılıyor? İkiye ayırıyoruz enerji kaynaklarını. Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları olarak arkadaşlar. Ne demek yenilenebilir enerji kaynağı? Yenilenebilir enerji kaynağı arkadaşlar, kainatta var olan, stoğu tükenmeyen, arkası kesilmeyen kaynaklara yenilenebilir enerji kaynağı. Yani bittikçe yerine yenileri geliyor arkadaşlar. Ama yenilenemez enerji kaynağı dediğimiz kainatta belli stokta bittiği zaman yerine yeniden belki geliyor ama uzun zamanlar gerektiriyor. Bu tip kaynaklara da yenilenemez enerji kaynakları diyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarını şöyle sınıflandırdım. Güneş, rüzgar, hidroelektrik yani sulardan elde ettiğimiz, hidrojen enerjisi, dalga enerjisi, gelgit enerjisi ve biyokütle enerjisi, bunlar yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Yenilenemez enerji kaynakları da arkadaşlar fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar dediğimizde petrol, kömür ve doğalgazdır. Bir de nükleer enerji. Yenilenebilir ve yenilenemez. Şöyle baktığınızda zaten bunlar size şöyle bir göz kırpıyor. Nasıl kırpıyor? Birisi çevreye zararlı grup, biri çevreye faydalı olan, yani hiçbir zararı olmayan doğal grup olarak göz kırpıyor arkadaşlar. Yine de şöyle bir biz kıyaslamasını yapalım. Yenilenebilir enerji, güneş, rüzgar, dalga, biyokütle enerjisi, bunların arkadaşlar kainatta rezervleri sınırsızdır.
Bunlar çevreye zararı olmayan çevre dostu kaynaklar. Yalnız neden bunları daha az kullanıyoruz? Negatif yönü kurulum maliyeti yüksek arkadaşlar şu an için. Yani bir güneş enerjisi sistemi kurmanız maliyeti yenilenemez enerji kaynaklarına oranla çok daha fazla. O yüzden biraz daha az kullanılıyor ama yine de tavsiye edilen nedir arkadaşlar? Tavsiye ettiğimiz çevreye zararı olmayan çevre dostu. Çünkü çevre tükendiği zaman yani maliyeti ne kadar az olursa olsun yaşayacak bir alanınız kalmadığında o maliyetin düşük olması da bir işe yaramayacak. Gelelim yenilenemez enerji kaynaklarına. Bunların rezervleri sınırlı arkadaşlar. Dediğimiz gibi kainatta tekrar döngüsünün olması uzun yıllar içerir. O yüzden sınırlı rezervdir diyoruz. Çevreyi kirletebilirler. Bakın nükleer enerji, kömür, doğalgaz, petrol, yani bunların enerjisi yüksektir ama çevreye zararları da oldukça fazladır. Peki neden kullanıyoruz bunları? Kullanımı kolay arkadaşlar. Elde edilmesi yenilenebilir enerji kaynakları oranla daha kolay ve dağıtım ağları çok yaygın. O yüzden bunların kullanımı biraz daha ön planda ama şu anda artık son zamanlarda çevre dostu kaynakların kullanımı teşviki daha çok artıyor arkadaşlar. Çevremizi kirlettikten sonra kullanımının kolay olması ya da dağıtım ağının yaygın olması bize çok da bir fayda sağlamayacak sevgili arkadaşlar. Evet, enerji kaynaklarımızı da bu şekilde işledikten sonra arkadaşlar ne diyoruz? İş, güç, enerji ünitesini bu şekilde konu anlatımı olarak bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. İzleyip istifade ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına da beğeni ve yorumlarınızı yazmanızı rica ediyorum. İstediğiniz ayrıca ekstra şeyler olursa tavsiyelerinizi mutlaka bekliyorum. Sizlerle beraber inşallah bu süreci götüreceğiz. En fizikte fiziği öğrenmek için, fiziği anlamak için yola çıktık. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.